Ve Milliyet Gazetesi yazarı Ercan Güven, Fenerbahçe'nin Kayserispor'u 4-1 yendiği maçı değerlendirdi. Fenerbahçe'deki durumun tehlikesini herkese gösterdi. Ercan Güven, aşık olduğu kulübünü kazanırken durdurmaya nasıl uğraşabilir tribünler? İşte bu anlaşılabilir değil. Fenerbahçe her gol attığında yönetim istifa diye bağıran Fenerbahçe seyircisi belli ki derbi kazanamama serisini affetmemişti. Hatta affetmedikleri arasında Jesus'un gözdesi Arao da vardı. 68'de İrfan Can ve Mert Hakan ile birlikte oyuna girdiğinde de protesto ettiler Arao'yu. Top ayağına geldiğinde de. Jesus tribünlere yapmayın mealinde ikaz yapmak zorunda kaldı. Arao'ya ise protesto eksilmedi, arttı. Jesus'un karizması zayıflamış gibiydi. Bunlar kupalar peşinde olduğu iddia edilen bir takım için yıkıcı ve aykırı işler aslında. Ya olası kupalara inanmıyor Fenerbahçe taraftarı ya da telafi edilmeyecek kadar kızgınlar ve ümitlerini kesmişler bazılarından. Hele ki sezon sonu maçı Galatasaray derbisiyken artık kimsenin inancı kalmamış belli ki. Öte yandan Süper Lig'de 28. hafta maçları öncesi şampiyonluk oranlarında değişiklik yaşandı. Ligde lider durumda olan ve bu hafta bay geçecek olan Galatasaray'ın şampiyonluğu için 1.10 olarak belirlendi. Sahasında Beşiktaş ile oynadığı derbiyi kaybeden Fenerbahçe'nin oranı 5 olarak açıklandı. Beşiktaş'ın ise 20 olarak duyuruldu. Bakalım sezon sonu şampiyon kim olacak? Bakalım sezon sonu şampiyon kim olacak? Jesus hala ümitli ancak taraftarın ümidi kalmadı.